Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Biadedi hasılı darbi aşrati dekaiki Ramazan fi hurufi ma ketebtüm miner resail. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem mübarek Ramazanınızı hem inşallah hakkınızda bin ay kadar meyvedar Leyle-i Kadrinizi, hem saadetli bayramınızı, hem çok kıymetli hizmetinizi bütün ruhumla tebrik ve tesit ederim. Kardeşlerim, bu defa kutsi kalemle hediyeleriniz o kadar beni minnettar ve mesrur etti ki, güya dünyayı ışıklandıracak bir nur fabrikası ve mazi ve istikbali raiha-i tayyibesiyle, güzel kokularıyla muattar edecek, kokulandıracak bir gül fabrikası semadan bizim imdadımıza gönderilmiş ve benim arkamda kuvveti zahr olarak, yardımcı kuvvet olarak duruyor ve mütemadiyen çalışıyorlar diye mesrur oluyorum. Yüz binler elhamdülillah. <coughs> Evet, demek abilerin yazdığı risaleler Üstad Hazretleri onları hediye olarak söylüyor. Üstada verilebilecek en büyük hediye neymiş? O zaman için demek neşir vasıtası ancak yazmak da mümkün olduğu için risalelerin yazılıp gönderilmesi demek yapılacak en büyük hediye. Bu zamanda da yani sadece hizmet etmek yazmaya bakmıyor. Yani Risale-i Nur'la demek ki yapılan bütün meşguliyetler, bu okumak olabilir, dinlemek olabilir, yazmak olabilir, neşretmek olabilir. Demek bunların hepsi üstada demek ki en büyük bir hediye hükmünde. Hatta yine başka bir mektupta abiler üstadın kış geliyor. Kışın elbette odun yakması lazım, kömürü ihtiyacı var değil mi? Onları düşünmüşler, karşılamak istemişler. Üstad Hazretleri de onlara verdiği cevapta senin yaptığınız diyor hizmet demek ki bana yapılacak en büyük yardım. Onu, onu talep ediyor. Ve bu demek ki her zaman için geçerli bir kaide. Kutsi kalemle hediyeleriniz o kadar beni minnettar ve mesrur etti ki Demek, Üstad demek ona minnet duyuyor. Demek o yazılan risalelere. O kadar seviniyor. Hatta geçen gün de vardı. Bütün ne kadar kederli, e, müteessir demek vaziyeti varsa onu unutturuyormuş. Bir insan o kadar sevinir, o kadar sevinir ki aslında çok acıklı bir vaziyet var ama onların hepsini silebiliyorsa o sevinç daha bir sevinçtir, değil mi? Üstad demek maddi hayatında ne kadar demek kederli, sıkıntılı, meşakkatli bir hayatı var. Ama yapılan demek hizmetler, ondan duyduğu sevinç ne yapıyor? Onun bütün kederini siliveriyor. Şimdi iki tane teşbih söylüyor Hazretleri. Birincisi, İslam köyünde Hafız Ali abi var ve onun etrafındaki abilerin risaleleri mütemadiyen yazmalarını Üstad Hazretleri fabrikaya benzetmiş. Nasıl bir fabrikada mütemadiyen yeni yeni mamul mahsul çıkar. Onlar da demek ki devamlı risale yazıyorlar. Nur fabrikası diyor. Nur neşrediyorlar. Bir fabrika gibi. Her yazdıkları hakikat e, hem hakaik ilahiyeyi, hem hakaik kevniyeyi, hem hakaik uhreviyeyi nurlandırdığı için insanlık aleminde karanlıklı. Onları nurlandırdığı için Üstad Hazretleri neye benzetmiş? Nur fabrikası diyor. Nur fabrikası karanlığı ışıklandırmak cihetine bakıyor. Diğer tarafta da e, Isparta'da Hüsrev abi ve onun etrafındaki abiler var. Onlar da mütemadiyen risaleleri yazıyorlar. Onların yazdıkları risalelere de Üstad Hazretleri gül fabrikası diyor. Isparta demek gül şehri olmak cihetiyle. Niye gül fabrikası diyor? Çünkü Kur'an'ın her bir manası adeta güzel kokuyu koklamak gibi. Güzel bir kokuyu koklayınca insan ne yapıyor? Çok ferah duyuyor, değil mi? Memnun oluyor, lezzet alıyor onda. Ve her bir hakaiki ne kadar insan anlayabiliyorsa, istifade ediyorsa, kendi derecesi nispetinde letaifi, duyguları, kalbi, ruhu ne yapıyor ondan? Ferahlanıyor. Ondan mesrur oluyor, mesut oluyor. Adeta güzel bir kokuyu koklamak gibiymiş, ona benzetmiş. O abilerin yazdığı risalelerde o kadar ince, o kadar derin, o kadar geniş hakikatler var ki bütün dünyaya yayılacak hususiyeti varmış. Onun için demek bütün dünyayı güzel kokularla kokulandıracak bir gül fabrikası veyahut o hakikatler o kadar nurani ki bütün dünyayı ışıklandıracak bir nur fabrikası hükmündeymiş. Bugün o nur fabrikası, gül fabrikası belki yazmak cihetiyle değil, değil mi? Yani şekil değiştirmiş. Nasıl cihadın şekli muhataplara göre farklı farklı oluyor. Bugün de demek ki o hakikatleri nurlandırabilecek yapılan her bir hizmet ne oluyor? Nur fabrikasının şumulu içerisine girmiş oluyor. O hakikatin ne kadar güzel olduğu, ferahlandırıcı olduğunu gösterebilmek o zaman da gül fabrikasının şumulu içerisine girivermiş oluyor. <coughs> Her bir nur talebesi demek makama göre bazen demek ki gül fabrikasının eczaları içerisinde, bazen de demek ki nur fabrikasının eczaları içerisinde olabilir.
Nazara göre demek farklı farklı cihetleri var. Kendi aleminde demek hakikatleri daha da nurlandırabiliyorsa, kendisi nurlandıracak, başka nurlanacak demek şeylerle meşgulse, nur fabrikasının eczaları içerisinde, fabrika içerisinde bir hademe diyebiliriz. <clears throat> Hakikaten güzel istifade etme, onun güzel kokularla kokulanma veya da başkalarının kokulanmasına yardımcı olma gibi bir hizmet içerisindeyse, o zaman da demek gül fabrikasının bir eczası, e, eczası hükmünde diyebiliriz. Evet, burayı tekrar okuyayım. Kardeşlerim, bu defa kutsi kalemle hediyeleriniz o kadar beni minnettar ve mesrur etti ki, güya dünyayı ışıklandıracak bir nur fabrikası ve mazi ve istikbali raiha-i tayyibesiyle muattar edecek bir gül fabrikası semadan bizim imdadımıza gönderilmiş. Belki de Hazreti Ali radıyallahu anh işaretleri, Gavs-ı Geylani Hazretleri işaretleri, <coughs> o güzel kokuyu koklamaktan gelen güzel koku demek, bütün mazi, bütün istikbali güzel kokuyla kokulandıracak. Koklayıp o kokunun menbaını ne yapmışlar? Haber vermişler. <coughs> Demek ki on...
Abi o cümleyi bir daha okuyabilir mi?
Tabii okurum abi elbette. Güzel, çok güzel değil mi? Birisi tam mekana bakıyor gibi, yani bütün dünyayı ışıklandıracak.
Ya orada başka bir şey.
Diğeri de mazi ve istikbali demek güzel kokuyla kokulandıracak tabiri var. Tekrar okuyorum. Kardeşlerim, bu defa kutsi kalemle hediyeleriniz o kadar beni minnettar ve mesrur etti ki, güya dünyayı ışıklandıracak bir nur fabrikası <coughs> ve mazi ve istikbali raiha-i tayyibesiyle muattar edecek bir gül fabrikası semadan bizim imdadımıza gönderilmiş. Ve benim arkamda kuvvet-i zahr olarak duruyor ve mütemadiyen çalışıyorlar diye mesrur oluyorum. Yüz binler elhamdülillah. Ne dikkat çekti Rıza abi? O da
Abi çok farklı oldu ya. Yani e, Risale-i Nur üstüne almıyor. Mazi diyor. Gelecek diyor. Dünyayı aydınlatacak nur fabrikası diyor.
evet. Evet.
Yani Üstad o, evet.
Yani istikbalde işaret var yani. Demek Risale'deki hakikatler hakikaten bütün dünya ışıklandıracak mahiyette.
Sanki oradan yazılan risalelerden çıkan kişilerin okuyanların gelecekteki hallerini görmüş gibi yani.
O e, e, tabii yani Üstad şey de çok dikkat çekici. E, semadan bizim imdadımıza gönderilmiş.
Alınmıyor üstüne ya.
Yani o fabrikaların sahipleri, eczaları semadan bizim imdadımıza gönderilmiş. Risale-i Nur'da pek çok inayetler var. İnayetleri Üstad Hazretleri yedi kısımda ele almış. Onlardan ikinci inayet değil mi? İnayet sema Risalesi. İkinci inayet nedir? Cemaat.
Yani Risale-i Nur'un etrafında demek ki toplananlar, gül fabrikası gibi demek ki nur fabrikası gibi toplananlar Cenab-ı Hakk'ın hususi bir inayetiymiş. Yani o, o hizmetin içerisinde bulunmak da demek ki Cenab-ı Hakk'ın hususi bir inayeti gözüküyor. Üstad Hazretleri burada tabi adeta semadan gönderilmiş. Cenab-ı Hak tarafından onlar ne yapmış? Tayin edilmiş. Adeta üstadın yanında, üstad da belki cemaatle hizmet ediyor. O zaman o cemaat ne yapıyor? Onun arkasında kuvveti zar. Yardımcı kuvvet olarak demek ki arkamda duruyor. Mütemadiyen çalışıyorlar diye mesrur oluyorum. Yüz binler elhamdülillah. O zaman yani Risalelerin hem bütün demek ki her şeyi nurlandırmak cihetiyle dünyayı ışıklandıracak tabir ediyorum. Mekan noktanın tamamına bakıyor. İçindeki hakikatlerin kuvveti, yani ışıklandırmada hiçbir nokta yok. Diğeri de bütün demek maziye de güzel kokularını yayacak. İşte yani mazide çok büyük bir zat da olsa ya şu güzel mazi ne kadar güzel söylemiş, ne kadar güzel ifade etmiş diyecek, onu koklayacak. İstikbalde de ya e, birisi bir şey yapar, o zaman arkasından gidenler onu, onu daha güzel, daha güzel yapar, değil mi? Tekmil edebilir. Öyle değil. İstikbalde o güzel kokularla demek ki kokulandıracak bir hizmet demek Risale-i Nur. Daha ilerisi yok yani. Ve o hizmette çalışanlar da demek ki adeta semadan demek ki gönderilmiş, imdada gönderilmiş. Üstadın yanında ona kuvveti zar hükmünde. Sabri kardeş, senin fasılalı iki mektubun <clears throat> hizmetinin makbuliyetine iki şahidi gaybiyi gösterdi. Fasılalı aralıkta iki mektubun hizmetinin makbuliyetine iki şahidi gaybi gösterdi. Demek o mektuplar herhalde tavafuklar var. Üstad Hazretleri eve men kâne meytan ayeti Risale-i Nur'a bakar birinci şuada. <coughs> Ona dair ayetin demek Risale-i Nur'a bakışını yazıyor. Sabri abi de mektubunda onu sormuş. Demek bu tevafuk yani soran kişinin demek yaptığı hizmetin makbul olduğuna ona dikkat çekiyormuş demek ki. Sorulan kişi de makbul olduğunu gösterir de Üstad Hazretleri onu nazara vermiyor. Soru sorulan kişinin, <laughs> Üstadın kendisinin. Ama soran kişinin demek makbuliyetine bir alametmiş. Senin fasılalı iki mektubun hizmetinin makbuliyetine iki şahidi gaybi gösterdi. Senin tabirin ile nur fabrikasına ben de elfü elfi maşallah, barekallah, vefakallah derim.
Sen ile Sıddık Süleyman benim nazarımda ve fikrimde ve duamda daima beraber bulunduğunuzdan seninle konuştuğum vakit omuz omuza ikinizi beraber görüyorum. Masum ve mübarek çocuklarınız duadan hissedardırlar. <coughs> Üstad Hazretleri bak Sıddık Süleyman abiyle Sabri abi. Ee, mesela Hüsrev abiyle Rüştü abi. Biraz sonra mektup o da gelecek. Mesela Hafız Ali abi tam tesanüt etmişler. Mesela Hafız Mustafa abi, Tahir abi beraber hizmet etmişler. Yani birini söyleyince diğerlerini beraberinde düşünüyor. Demek ki burada yani böyle hizmeti, tarzı, meşrebi ondan sonra birine şey uygun olan insanlar var yani. Sadece onlar için onlar bir araya bakıyor. Mesela onun için mesela Hulusi Sani diyor. Değil mi? İkinci Hüsrev diyor, üçüncü Hüsrev diyor. Ondan sonra yani bu tabirler onların hizmette demek ki tam tevafuk etti ama Kur'an hizmeti de böyleymiş. Bu o zaman çekirdek halinde olan şey istikbalde ne olacak? Ağaç olacak yani. Aynı meşrepte, aynı tarzda, aynı usul takip eden insanlar da bir arada olacaklar daha çok. Çünkü o zaman çekirdek hali var. İleride o çekirdek ne yapacak? Büyüyecek. Herkesi demek bir araya getirmek mümkün değil. Çünkü tarzı farklı, usulü farklı. Yine nur talebesi ama meşrebi farklı, anlayışı farklı. O da e, birinci Hüsrev, ikinci Hüsrev nasıl demek ki bir araya geliyorlar. Her şeyde Üstad nazarında bir, tarzı bir, Üstad nazarında da bir. İleride de onlar ne yapacak? Bir, bir güruh halinde, bir cemiyet cemaat halinde gelecek yani. O çekirdek ağaç olacak. Masum ve mübarek çocukları duadan hissedardırlar. Bu da mühim bir nokta. Nur talebelerinin demek ki masum çocukları, mübarek çocukları demek. Nur talebelerinin yapılan duada ne yapıyorlar? Hisse alıyorlar. Evet. Ee, ama ihtiyarını ileride başka da kullanılır. Ben sanki masum ve mübarek çocuklar deyince o masumluk mübareklik içerisinde duaya hissedardırlar. Ama büyür, on beş yaşına geçer, tercihini farklı yok, noktaları kullanır. O ayrı olabilir yani. <clears throat> Hafız Ali kardeş, senin mektubundaki tevazun. Bak Üstad Hazretleri bir abinin hangi sıfatlarını nazara veriyor? Evet, o abi gitmiş ama o sıfatlar demek methedilecek sıfatlar. Bizim için de numune imtisal olacak sıfatlar değil mi? Ona yaklaşmaya çalışacağız. Demek Hafız Ali abinin neyi? Tevazusu ve ihlasın, ihlası ve Hüsrev'e ait metin, diğer hizmet eden abilere methedebilmesi ve Risale-i Nur'un talebeleri bir tek vücut hükmündeki kanaatın Demek Nur talebeler arasında tesanüdü demek ki istiyor. Tesanüt etmişlerdir diyor demek ki. Senin hakkında büyük bir ümidimi ve hüsnü zannımı tam kuvvetlendirdi. Diyor, Üstad bunu ümit ediyor. Yani Hafız abinin devamlı mütevazi olmasını, öyle mi? İhlaslı olmasını, diğer abileri demek ki methedebilmesi ve Nur talebelerinin tesanüt içerisinde, ittifak, ittihat içerisinde demek ki olması noktasında Hafız abinin arzusu var. Üstad Hazretleri de demek ki Hafız abiden bunları demek ki ümit ediyor. Senin hakkındaki büyük ümitlerimi ve hüsnü zannımı tam kuvvetlendirdi. Risale-i Nur'un iki lütfüleri ve Mustafa'ları ve Hafız Ali'leri küçük Sabri olan Nurettin'le beraber has talebeler dairesinde Ramazan feyzine manevi kazançlara inşallah hissedar kabul edildi. Şimdi bak Hafız abi dua ederken bu sefer Hafız abinin etrafında kimler var? Beraber risaleleri yazdıkları, hizmet ettikleri iki tane Lütfü abi, Hafız Mustafa abiler, Küçük Ali abi, o zaman Tahir abi yok. Tahir abi demek sonradan şey yapıyor. Bir de Hafız abinin talebesi var. Nurettin diye. Şeyde Rumuzat Semaniye'de de geçiyor. Ee, onlara hem hafızlık yaptırıyor hem de Risale-i Nur yazdırıyor. Küçük Sabri olan Nurettin'le beraber Has Talebeler Dairesi'nde, yani Hafız Ali beraber o abiler de üstadın demek ki duasındalar. Ramazan feyzine, manevi kazançlara inşallah hissedar kabul edildi. Her bir sayfalarını birer kıymetler hediye hükmünde olan nüshaların yüzünden ben sana çok hem pek çok borçlu kaldım. <clears throat> Hüsrev kardeş, kasem ederim, benim elimden gelseydi, yalnız bu defa altın yaldızla yazdığın Mucizat-ı Ahmediye mukabil, her bir sayfasına, on dokuz mektubun her bir sayfasına yalnız maddi bir ücret olarak birer altın hediye edecektim. Hakikaten ebedi bir gül fabrikasına katip tayin edildiğinize kanaatım katiyet kesbetti. Rabbi Rahim'e hadsiz hamdü sena olsun. Tasavvurumda Hüsrev Rüştü bir tek isim gibi olmuş. İkinizi <clears throat> Risale-i Nur'a ait her şeyde beraber biliyorum ve buluyorum. Size evemen kâne meyta <clears throat> ayetine dair ve birden hatıra gelen ve Sabri'nin iki mektubunun daha gelmeden manevi tesirle yazılan bir tetimmeyi gönderdim. Bir derece mahremdir, has ve eminlere mahsustur. Üstad Hazretleri o tetimmeyi e, birinci şuaya koymuş. Bu ayetin Risale-i Nur'a bakan işaretin arkasına o tetimmeyi de koymuş. Sabri abi demek ki o şeyleri istemiş yani orada tetimmede yazılan şeyleri.
Orada mahrem dediği özel anlamda mı?
Evet abi. E, Risale-i Nur'da çok var. Mahremdir, yarı mahremdir.
Buraya almamış değil mi o zaman?
Nasıl?
Buraya yazmamış mı?
Yazılmış. Birinci şuaya konmuş. Birinci şua da mahrem olduğu için Birinci şua da herkese Üstad nazara vermiyor. Çünkü birinci şuayı şuaların başına koymamış. Tabi şuaların sona koymuş mahrem olduğu için. Demek ki Üstad Hazretleri yarı mahrem tabiri de var, mahrem tabiri de var. Yani mahremiyet kayıtlarına dikkat ederek demek başkalarına okumak, vermek lazım geliyor.
Okunmasın.
İşte orada demek ki hususi şeyler var. Tabii mektubu içeri dikkatli bir okumak lazım. Bir derece mahremdir. Has ve eminlere mahsustur. Şamlı Tevfik, Ayet-i Kübra şuanı Hafız Ali'nin otuz üç La ilahe illallah ile tevafuklu tarzda bana yazsa iyi olur. Kardeşlerime birer birer selam. Yok, Hafız Ali abi Ayet-i Kübra yazmış. Oradaki La ilahe illallah kelimeleri hep alt alta gelmiş. Hafız Ali abinin de o tarzda demek ki onu e, yazmasını, çoğaltmasını üstadımız istiyor. Kardeşlerime birer birer selam. Duanıza muhtaç. Said Nursi radıyallahu anh. Lillahi Fatiha.